Herkese selamlar, Paribu Cineverse kanalına hoş geldiniz. Ben sunucunuz Doğukan ve bu videoda Conjuring 4 Last Rites filminde kaçırmış olabileceğiniz tüm easter egg ve detayları sizler için derledim. Uzun zaman sonra sinema salonlarını doldurmaya değer bir filmle karşılaştığım için gerçekten çok mutlu oldum. Sanırım insanlar serinin diğer filmlerini beğendikleri için son filme de fazlasıyla ilgi duydular. E tabi bize de filmin bilinmeyenlerini ve sonrasını anlatmak düşer. Hazırsanız Filmezoom başlasın.
GNÇ'liler buraya. Paribu Cineverse'de bir bilet alana ikincisi GNÇ'den. Sinema keyfini ikiye katlamak için tek yapman gereken sinemada buluşuyoruz demek. Kampanya detayları için paribucineverse.com'a göz atmayı unutma.
Korku Seansı 4 Son Ayin filminde serinin efsanesi haline gelmiş ve çoğu filmde yer alan Annabelle'den bahsetmeye devam ediyorlar. Hatta sadece bahsetmekte de kalmayıp birçok sahnede ona referans veriyorlar. Annabelle bu serinin en baş belası tehditlerinden biridir. Valak kadar güçlü olmasa da Annabelle'in nasıl bir laneti olduğunu filmlerde çok detaylı şekilde göstermişlerdi. Ancak burada oyuncak bebekten bahsetmiyorum. Çünkü oyuncak bebek sadece şeytan için bir aracıydı. Annabelle sadece şeytan tarafından kullanılan ve içinde hiçbir şey barındırmayan bir bebek olarak gösterildi. Asıl tehlikeli olan onu kullanan şeytandı. Hatta yeni filmde bile bunu detaylı şekilde gösterdiler. Çünkü filmde yer alan başka bir oyuncak bebeğin bir şeytan tarafından kontrol edildiği ortaya çıktı. Yani bebeğin içinde kimse yoktu. Bebek sadece birisi tarafından kontrol ediliyordu. Korku Seansı 4 Son Ayin filmi içerisinde Annabelle Judy'yi rahatsız etmeye devam ediyor. Ortaya çıktığı günden bu yana Judy'nin peşini bırakmaması ve filmde defalarca kez onu rahatsız etmesi gelecek yapımlarda geri dönebileceğini gösteriyor. Evet, filmde tam olarak Annabelle'in şeytanını görmüyoruz. Ancak filmde yer alan başka şeytanlar Judy'ye Annabelle olarak gözüküyorlar. Ve bu da yeni gelecek olan yapımlarda Annabelle'in geri dönebileceğine işaret ediyor. Zira Judy üzerinden devam edebilecekleri yeni bir hikaye gelebilir. Çünkü Ed ve Lorraine bu işten emekli olmuş olsa da Judy'nin sahip olduğu yetenekler hala onda. Yani seriye Judy üzerinden devam edebilirler. Zaten filmin hikayesi her ne kadar sonlanmış gibi gözükse de aslında film gerçekte yaşanmış olan şeytan çıkarma vakalarına dayanıyordu. Ve gerçekte yaşanan hikayelerde bu filmde işlenen konu sonrasında bile hala paranormal olaylar yaşandığı söylenmişti. Evde yaşayan insanlar bu duruma alıştıklarını ve hayatlarına devam etmek zorunda olduklarını söylemişlerdi. Bu nedenle serinin tamamen sona ermesi pek mümkün görünmüyor. Yapımcı açıklamasına göre bu film sadece ilk aşamanın sonuydu. Bu durumsa şimdi yeni aşama filmleriyle seriye devam edecekleri anlamına geliyor. Bu arada Annabelle referanslarından bahsetmişken DC Extended Universe filmlerinde gördüğümüz Annabelle'den bahsetmezsek ayıp ederiz. Conjuring serisinin yönetmeni olan James Wan kendi yönettiği Aquaman filmlerinde Annabelle oyuncağını birkaç defa göstermişti. Aynı şekilde yine DC evreninde geçen Shazam filmlerinde Annabelle'i koydukları sahneler çekmişlerdi.
Bu detay Conjuring serisinin popülerliğinden ve yazar-yönetmen bağlantısından kaynaklanıyordu. Filmler Warner Bros. Ve New Line sinema şirketleri tarafından hazırlandığı için aralarında böyle küçük referanslar gösterebiliyorlar. İzleyicilere hem ilgi çekici hem de keyifli bir easter egg sunmak istiyorlar. Conjuring Last Rites filminde Ed ve Lorraine'in yaptığı konuşmada onları hayalet avcılarına benzetiyorlar. 1984 yapımı olan filmler Conjuring kadar korkutucu olmasa da yine de etkileyici yapımlardı. Filmin başında yapılan konuşmada ise insanların hala bu şeytan çıkarma işlerini komik bulduğu ve inanmadığını gösteriyorlar. Çünkü insanlar kendi başına gelmediği sürece bu tür olayların gülünç olduğunu düşünüyor. Elbette seriye aşina olmayanlar filmleri hangi sırayla izlemesi gerektiğini bilmeyebilirler. Zira filmler çıkış tarihlerine göre değil de kronolojik olarak izlenirse çok daha verimli olacaktır. İsterseniz kısaca sizlere Conjuring serisini nasıl izlemeniz gerektiğinden bahsedebilirim. İlk olarak The Nun filmini izlemeniz gerekiyor. Bu film 1952 yılında geçiyor ve serinin ilk filmi kabul ediliyor. Annabelle Creation filmi ise ikinci sırada geliyor. Bu film de 1955 yılında geçiyor. Hemen sonrasında ise The Nun 2 geliyor. Bu film ise 1956 yılında geçiyor. Bir neslin travması haline gelmiş olan Annabelle filmi ise 4. sırada yer alıyor. Film 1967 yılında geçiyor. 5. sırada ise The Conjuring filmini görüyoruz. Film 1971 yılında geçiyor. Hemen ardından da Annabelle Comes Home filmi geliyor ve film 1972'de geçiyor. Devamında Conjuring 2 geliyor ve film 1977'de geçiyor. Conjuring'in 3. filmi 1981 ve 4. filmi yani bu son film 1986'da geçiyor. Elbette istediğiniz sırayla filmleri izleyebilirsiniz. Bazı filmler birbiriyle doğrudan bağlantıya sahipken bazıları tamamen alakasız olabilir. Mesela The Curse of La Llorona isimli bir film daha var ama ana hikayeden bağımsız sadece bazı karakterler bağlantılıydı o kadar. Bu filmin kronolojik olarak izlemenizi gerektirecek bir olayı yok tabii ki. Conjuring filmleri genellikle gerçek hayatta yaşanmış olaylardan esinlenen hikayelere sahiptir. Serinin başrolü olan Ed ve Lorraine gerçekte de yaşamış olan ünlü bir çiftti. Ed demonolog olarak bilinirken Lorraine bir medyum olduğunu iddia ediyordu. 1950'lerden beri birçok paranormal olayda araştırmacı olarak yer aldılar. En çok bilinen olayları ise Amityville, Annabelle Bebek, Perron ailesi vakası ve Enfield Poltergeist vakası var. Bu vakaların büyük bir kısmı basında yer aldı, hatta bazılarına polis raporları da verildi. Ancak birçok araştırmacı bu olayların abartılmış, uydurulmuş ya da doğaüstü olmayan açıklamaları olabileceğini düşünüyor. Warren çifti ise kendilerini Tanrı hizmetinde kötülüğe karşı savaşan araştırmacılar olarak görüyordu. Özetle bu filmler gerçek kişiler ve gerçek olay iddialarından esinlenerek hazırlandı. Ancak sinemaya çok daha dramatik ve korkutucu olacak şekilde uyarlandı. Filmin post-credit sahnesinde filmde yer alan aynanın gerçeğini paylaşıyorlar. Bu detay ise serinin mitolojisiyle gerçek hayat arasında güçlü bir köprü oluşturuyor. Aynaların doğaüstü varlıklarla gerçek dünya arasında köprü olduğuna inanıyorlar. Genelde çıplak gözle görünmeyen şeytanların ya da ruhların belli başlı ayna yansımalarıyla gözükmesinin mümkün olabileceğini gösteriyor. Ayrıca bu ayna seri boyunca gördüğümüz tüm şeytani varlıkların geçiş kapısı olarak yansıtılıyor.
Yani evren devam edecek olursa yeni filmler ya da spin-off projeler bu aynayı merkez alabilir. Tıpkı daha önce Annabelle mevzusunda yaptıkları gibi. Ed ve Lorraine bu vaka sonrasında emekli olsa da en başında da söylediğim gibi yeni hikayeler gelmeyeceği anlamına gelmiyor tabii ki. Bu varlıklar genelde 3 aşamada bir insana musallat oluyorlar. Her şeyden önce onlarla psikolojik baskı kuruyorlar. Mesela Judy'nin gerçek Annabelle'i görmesi meselesi, yani aslında burada gerçek Annabelle'i görmüyor. Sadece onu manipüle etmek için travmasını kullanıyorlar. Şeytan gerçek yüzünü gizleyerek kurbanlarını manipüle etmeye çalışıyor. Daha önce bunu Valak da yapmıştı ancak Valak çok daha güçlü ve tehlikeliydi. Dediğim gibi daha önce bunu söylemişlerdi. Şeytan 3 aşamada bir kişiyi tamamen ele geçirir. İlk olarak musallat olup onları manipüle ediyor. Daha sonra kurbanı üzerinde baskı kurarak onun iradesini tamamen kırıyor. Son olarak da vücudunu tamamen ele geçirerek onu kontrol ediyor. Elbette filmde klişe haline gelmiş olan pek çok detayda bulunuyordu. Bu klişeler sıkıcı değil, aksine doğru kullanıldığı için filmde gerçekten de uyumluydu. Mesela Jack'in yatakta süzülmesi ve havada askıda kalması çok klasik bir olaydır. Çoğu kişi gerçekte de partnerini korkutma ve şaka yapma amacıyla bu yöntemi kullanabilir. Ayrıca filmde bolca Shining referansı görüyoruz. Korku filmlerinde bir devrim yaratan ve efsanevi yazar Stephen King'in hikayesi zaten pek çok yapıma ilham vermişti. İlk olarak Lorraine'in mutfakta kanlar içinde kaldığı sahne zaten klasik bir Shining referansıydı. Bunun haricinde filmde yer alan hayaletlerden biri balta kullanan bir katildi ve baltasını tıpkı Shining filmindeki Jack gibi kullanıyordu. Judy'nin düğün sahnesinde ise önceki filmlerden pek çok karakterin geri döndüğü gösterildi. Ayrıca bu sahnede Conjuring serisinde emeği bol olan yönetmen James Wan'ı görüyoruz. James Wan ilk iki Conjuring filmini yönetmiş ve diğer filmlerde de yapımcı olarak yer almıştı. Zaten bu filmler serinin en çok izlenen yapımlarıydı. Genel olarak bu film her ne kadar önceki filmlerden referanslar içerse de ille de tüm seriyi baştan sona izlemeniz gerektiğini düşünmüyorum. Çünkü filmin başında zaten bu hikayeye konu olacak olayı gösteriyorlar. Aslında film kendi içinde bir film olmayı başarmış. Bu sayede önceki filmleri izlemeden de bu filmi izleyebilirdiniz. Böylelikle dostlar, bir Filmezoom videosunun daha sonuna gelmiş olduk. Haftaya yeni bir videoda tekrar görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.